Program biterken bir Müslüm Baba isteyeceğim senden canlı, olmaz mı?
Canlı mı?
Şu...
Boğazım rahatsız biraz ya.
Öyle mi?
Evet.
Peki tamam, o zaman zorlamayalım. Harika.
Kaç şarkın var? İki dakika, iki dakikadan hesaplamak istiyorum şu anda.
Hmm. Kaç şarkı var? on bir mi?
Vardır kanka, bilmiyorum ki.
on, on az ya.
on bir mi? O kadar az olamaz. Öyle mi?
Ya şey mi? Çıkmayanlardan.
Çık, evet yani böyle bir, bir iki,
Bir konserde, iki saatlik bir konserde kaç şarkı söylüyorsun? Tamam, başkalarından da söylüyorsun ama kendi şarkını on bir tane mi söylüyorsun sadece?
Evet. Evet.
Ha, okey.
on bir tane.
Ya şöyle ama şimdi bir kere söylüyoruz mesela.
Hı hı.
Bir daha bir daha istiyorum.
İnsanlar bir de herkes böyle yapıyor ki.
Ha, tabii tabii aynen doğru.
Ha, güzel. Peki,
Bizim de şu an yani bizim jenerasyondaki herkes yani bu işte iki bin yirmi birden itibaren sahneye çıkanların hepsi şu an bu şekilde yapmak zorundalar.
Evet. Hmm.
Çünkü yedi sekiz şarkısı var adamın.
evet,
Çıkıyor. Hani ben en azından biz, ben hiç şey yapmadım mesela. dört şarkısı var adamın. Adam sahneye çıkıyor. on, on kere bir şarkıyı tekrar ediyor.
evet. Aa.
Yani ben seyirci olsam bu durumdan rahatsız olurdum yani. Biz de olmasınlar diye <laughs> işte bir
Evet, on, on kere.
Peki çıkacak kaç tane var?
şekilde başka şarkılar ekliyoruz.
Yani kaç tane böyle senin hani
Çıkacak daha çok şarkım var ya.
yani birikmiş vaziyette mi var bunlar?
Tabii tabii.
Hmm,
Şu anda da hala yapıyorum.
hı hı.
Yaptıklarım var.
Çok güzel.
Hala devam yani.
Harika. Sen şimdi mesaj geldi. Al Sevgilim parçası Cem Yılmaz'ın yeni filminde olacakmış, öyle mi?
Evet, evet.
Bir anlatır mısın? Yani yeni çekilecek mi? Çekiliyor mu şu anda?
Ya e, Isaac diye bir film yapılıyor şu an Cem Yılmaz'ın.
Hı hı.
Orada kullanacaklar ama nerede kullanılacak, nasıl kullanılacak ben de bilmiyorum ama güzel bir şey olacağından eminim yani.
Filmin adı mı Isaac?
Evet.
Nereden buldular seni? Nasıl buldular yani?
Vallahi dinlemişlerdir şarkıyı.
Hı hı.
Sağ olsunlar. Ondan sonra işte bizimle iletişime geçtiler. Konuştuk. Helalleştik yani.
<laughs> Çok güzel, harika.
Güzel. <laughs> Güzel.
Şey güzel bir şey değil mi? Yani fun, yani muhtemelen aynı şirkettesiniz diye olmuştur. Yani Funda Arar'da yer aldın. Bu var. Onun dışında daha birçok, yani Google'a girdim mi, senin adın girdi mi zaten birçok ünlüyle ya düetin ya şarkı vermiştin ya bir şeyin çıkıyor.
Düetin var. Evet.
Evet.
Yani aranan bir isim oldun şu aralar.
Evet.
Ee, bu çok güzel bir şey diye düşünüyorum. Bunun, bunu neye bağlıyorsun?
Ya bunu abi yaptığım işlerin başarılı olmasıyla alakalı tamamen yani. Başka bir şeyle olamaz herhalde.
Bir de bence türünle de alakalı. Yani yani niye Ahmet Mehmet değil de sen, onu anlatmaya çalışıyorum. Yaptığın müzik çok anlaşılır.
Evet.
Ee, müzikalitesi de ona göre. Kendilerine yakın bulup araya katıyorlar.
Ya zaten onu benimle beraber yorumlayan kişi de sevmese şarkıyı, hani kimse ne kadar dinlenip dinlenmeyeceğini bilemez şarkını.
Aynen. Doğru.
Şarkıyı sevmese gelip düet yapmaz zaten yani.
Senin hayalinde bir düet yapmak istediğin isim var mı? Ya şununla yapsa keşke dedi.
Yani öyle aman ya Rabbim ne olur düet yapayım falan öyle bir isim yok ama Sagopa ile yapmayı mesela isterim.
<laughs>
Bunu çok söyledim. Bir kere daha <laughs> söylüyorum. Sagopa ile olsa çünkü çok güzel bir şey olacağına eminim yani.
Hmm.
Ha.
Sen isteyince oluyor bence biraz böyle Bir iki hafta daha bir uykusuzlukla sen o işi halledersin gibi geldi bana sen.
Yok çok şükür şimdi daha gerek kalmadı uykusuz kalmadı.
<laughs>
on dakikayı çözersin.
on dakika.
on dakikaya çözer.
<laughs> Güzel.
Evet.
Bu sizin türde çok kadına yer yok galiba. Çok kadın yok galiba, değil mi?
Nasıl yani?
Rap'te bu bu tarzda. Var mı?
Ya kadın
Kadın rapçi olarak mı soruyorsunuz?
Evet, evet. Çok az var yani.
Ya rap çünkü hani kadınlar, yanlış bir şey de söylemek istemiyorum şimdi. <laughs> Hani da, var var ama aynen rap biraz daha böyle, yani gerçek rapten bahsediyorum ben, old
yo yapan çok vardı. Kendini duyurabilen çok yok galiba.
Evet.
school'dan falan yani.
Şimdi Ayben vardı, Derya vardı, Polera vardı.
Yani daha böyle underground, böyle hep vahşilik içeren bir şey olduğu için hep böyle bir sitem.
Hı hı. Hı hı.
Kadınlar daha naif. Yani e, bizden daha şeyler.
Evet.
O yüzden girmiyorlar demek ki yani çok.
Girmiyorlar mı?
Hayranlarınız var değil mi? Kadın hayranlarınız çok vardır herhalde diye düşünüyorum.
Nasıl? Ya var sağ olsunlar.
<laughs> Demek ki dinlemeyi seviyorlar ama bu kadar <laughs> vahşi olmayı
<laughs>
Söylemekten.
istemiyorlar.
Söylemeyi
Aynen.
<laughs> Harika.
sevmiyorlar demek ki.
Ya şey geliyor aklıma, Amerika'da son zamanlarda, son yıllarda filmlerde o, bu dünyaca ünlü rapçiler şu anda filmlerde yer alıyorlar. Hatta onların üzerine film bile çekiliyor.
Hı hı. Evet.
Düşünür müsünüz hiç sinema? Gelse böyle bir teklif.
İnşallah.
Vay, <laughs> çok güzel.
İnşallah.
Yani güzel olur bence.
Değil mi?
Yani
Ben isterim böyle bir şey olması.
inşallah olur.
Yani Eight Mile gibi bir filmin olduğunu düşünsene, çok iyi değil mi?
Evet.
Ne, ne gibi?
Eight Mile gibi.
Evet.
İzlemedim.
Eminem'in hayatını anlatan.
Yani izlemedim.
Emin emin evet.
Çok iyi film.
Çok iyi film. Doğru söylüyorsun. Senin pek niyetin yok gibi.
Ya olursa yok.
Oyunculuk ayrı, şarkıcılık ayrı filan. Ama orada da şarkıcılık yapıyorsun zaten.
Evet. Hani öyle bir şeyim yok, hayalim yok. Ama olursa da kötü olmaz tabii yani.
Ha.
Güzel olabilir.
Peki şeyi merak ediyorum. Ne yapıyorsunuz? Yani hani şarkı yazmadığınız zaman e, nasıl sosyalleşiyorsunuz? Nerede sosyalleşiyorsunuz? Siz nerede eğleniyorsunuz? Yani aynı tür müzik dinlemeye mi gidiyorsunuz? Evden dışarı çıkmıyor musunuz? Ne yapıyorsunuz? Çok merak ettim.
Vallahi ben oyun oynuyorum.
Hı.
Bilgisayar, telefon, PlayStation, hiç var hepsiyle oynuyorum.
Nerede bulursam oyun oyunu.
Aynen öyle. Nerede bulursam oynuyorum. Ya da beraber de oynuyoruz.
Beraber de oynuyor musunuz galiba?
Oynuyoruz, çok oynuyoruz.
Ama o biraz yeteneksiz oyun konusunda.
Eyvah.
Özellikle de şeyde strateji oyunlarında çok yeteneksiz. Hep kaybediyor, oynamak istemiyor o yüzden.
Bir de strateji...
Hep kaybettiğimiz için biz de özellikle o oyunu oynuyoruz.
Hayır, bu çok büyük bir yalan yani. Ben bir kere ben keyif almıyorum karşımdaki iyi olmadığı zaman.
Bak seninle bugün gerçekten hiç kavga etmek istemiyorum.
Ben de istemiyorum. Hiç halim yok ama
Bir de televizyon programında etmeyelim lütfen. Şey, maç değil yani, strateji oyunu.
Yani o oynuyoruz.
Maçta oynuyor musunuz?
maçta oynuyoruz evet.
Onları ben yeniyorum.
<laughs>
Bu da bir yalandı bu arada. Bu da büyük bir yalan.
<laughs>
Harika.
Yani birazcık aslında şeysiniz, tam günümüz gençliği gibi bilgisayar başından kalkmayan
Evet. Ama çoğun şarkı Sinan da öyle, Akçıl da öyle. Birçok, o kadar çok şarkıcı var ki şu anda.
Yani Cenk çok asosyal.
Herkes bilgisayar.
Biz de asosyaliz de.
öyle görünüyorsunuz valla.
Biz de asosyaliz de. Şimdi mesela biz bazen sosyalleşmeye gidiyoruz. İşte bir kafeye gidelim, bir çay içelim falan.
Hı
Bizi arıyor, trip atıyor. Siz niye gittiniz diye.
hı.
Yani he- bizi de asosyal yaptı.
Evet.
Ben çok sevmiyorum öyle dışarı çıkmayı, bir yerlere gitmeyi.
Herke, herkes yani akşama kadar hep şirketteyiz veya evdeyiz. PlayStation oynuyoruz.
Komün halinde yaşıyoruz
Tabii tabii.
Allah Allah.
diyorsunuz ya.
Şöyle akşam güzel bir e, ceketimi giyeyim, gömleğimi giyeyim, bir güzel bir restoranda yer ayıttırayım böyle mum ışığında yemek yiyeyim falan.
Nerede?
Yok abi.
<laughs>
<laughs> Şu anda tuhaf.
<laughs> Evde oyun oynamayı tercih ederim.
Yok.
Ay, Allah, harikasınız vallahi, çok güzel.
Vallahi.
Yeni düet geliyormuş. Onu da bir
Evet.
Evet.
Evet evet.
anlatırsanız. Şarkının adı belli mi?
Pişman değilim.
Pişman değilim.
Hı hı.
Harika. Evet, teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederiz.
Başarınızın devamını diliyoruz.
Diliyoruz.
Teşekkür ederim.
İnşallah tekrar görüşmek üzere.
Teşekkür ederiz.
İnşallah.
Sağ olun.
Evet değerli izleyiciler, önümüzdeki hafta tekrar görüşmek üzere. Sevgiyle kalın diyoruz
Evet, sevgiyle kalın.
ve veda ediyoruz.
Şarkımızı dinleyip öyle veda edelim.
Tamamdır.